Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. beşinci sınıf Türkçe çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugünkü çalışmamızda ses olayları, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması ve ünsüz türemesi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Ses olayları dediğimiz kısımda bu dört konuyu birlikte işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar, ses olaylarına başlamadan önce e, alfabemizdeki harfleri bir gruplara ayıralım isterseniz, hatırlamak amaçlı. Ünlü harflerimiz sekiz taneydi biliyorsunuz. Bu ünlü harflerin dört tanesi kalın, dört tanesi incedir. A, I, O, U kalın, E, I, Ö, Ü incedir. Aklınızda kalması açısından şöyle bir ipucu verebiliriz. A harfi ile noktasızlar kalın, E harfi ile noktalılar ince diyebilirsiniz. Bir diğer ipucu olarak da şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kalın kelimesindeki A ve I'yı görüyorsunuz. İnce kelimesindeki I ve E seslerini görüyorsunuz. Bakın E harfi ve noktalılar, A harfi ve noktasızlar. Bu şekilde kalın ve inceleri ayırt edebiliriz. Şimdi ünsüzleri de kendi içerisinde gruplara ayırıyoruz. Arkadaşlar, sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler olmak üzere ünsüzleri iki gruba ayırıyoruz. Bunu da ayırt etmenin yolu çok kolay arkadaşlar. Fıstıkçı Şahap kelimesindeki ünsüz harfler serttir arkadaşlar. İsterseniz şuraya yazalım. Fıstıkçı Şahap diyoruz. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Bakın fıstıkçı Şahap, F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bütün sesler burada mevcut. Bu sekiz tane sesimiz sert ünsüzlerdir diyoruz. Bunların dışında kalan seslerimiz ise yumuşak ünsüzler oluyor. Türkçe sözcüklerde sesler rastgele değil belli bir kurala göre dizilir. Bu kurallara uyulmamasında bir takım yazım yanlışları ortaya çıkar. Şimdi bunları sırayla inceliyoruz arkadaşlar. Yani ses olaylarına başlıyoruz. İlk konumuz ses olayları ile ilgili ünlü düşmesi. Bir diğer ismiyle hece düşmesi. Dilimizdeki iki heceli kimi sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında, dikkat edelim bakın, ünlü ile başlayan bir ek aldığında ikinci hecedeki ünlü düşer. Yani ikinci ünlüsünü yitirir. Bu olaya ünlü düşmesi ismini veriyoruz. Bu kurala uyulmaması bir yazım yanlışıdır. Yani iki şekilde de yazabiliriz değil. Düşmesi gerekiyorsa mutlaka düşmeli arkadaşlar. Dikkat edelim. Burun sözcüğüne U ekini getirdiğinizde burunu değil burnu şeklinde yazarsınız ve şuradaki U harfi düşer arkadaşlar. Bakın bu ünlü sesimiz düştüğü için bu olaya ne diyoruz? Ünlü düşmesi diyoruz. Bir örnekte bizim vermemiz gerekirse karın sözcüğünü düşünelim. Arkadaşlar karın sözcüğüne A ekini getirdiğimizde bunu karına demiyoruz. Ne diyoruz? Karna diyoruz. Ya da karnı acıktı diyoruz. Yani şuradaki ı sesini düşürüyoruz. Başka örnek vermek gerekirse beyin, Beyin, e, beyni çalıştı diyelim, örnek verelim. Beyin sözcüğüne i ekini getirdiğimizde bunu beyni diye değil beyni diye okuyabiliriz. Başka örnek vermemiz gerekirse ağı, ağzı, ağzı, burunu, burnu, alını, alnı, fikiri, fikri şeklinde başka örnekler de verebiliriz. Şimdi bir diğer ses olayımız olan ünsüz yumuşamasından bahsediyoruz. Adından da belli olduğu gibi bir yumuşama söz konusu olacak. Nedir bu arkadaşlar? Sert ünsüzle biten sözcükler P, Ç, T, K, sert ünsüzlerden bahsettiğimiz bu harflerle bitiyor ise bu sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında sonundaki bu sert ünsüzler ne olur? Yumuşar ve B, C, D, G yumuşak K harflerine dönüşür. Bakın sertler ne oluyor? Yumuşuyor. İşte biz bu kurala ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Eğer bu kurala uymazsak yazım yanlışı yapmış oluruz. Hemen örneğine bakalım. Kitap sözcüğü P sesiyle bitiyor. Sert olan P sesiyle bitiyor. Kitap I eki aldığında kitabı değil kitabı diye okunuyor ve P sesimiz burada neye dönüşüyor? B'ye dönüşüyor. Bu şekilde de bir yumuşama oluyor. Başka biz bir örnek verelim isterseniz. Ağaç sözcüğüne arkadaşlar A ekini getirdiğimizde ağaça diye okumayız. Ne diye okuruz? Ağaca diye okuruz ve burada da Ç sesimiz neye dönüşmüş olur? Yumuşayarak C'ye dönüşmüş olur. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim şimdi arkadaşlar ünsüz benzeşmesine. Ünsüz benzeşmesinin diğer adı ise ünsüz sertleşmesidir. Adı üstünde. Sertleşme. Nasıl yumuşamada sert olan yumuşuyor ise burada ise yumuşak olan sertleşecektir. Bakalım isterseniz. Sert ünsüzle biten bir sözcük yumuşak ünsüzle başlayan bir ek aldığında ekin başındaki yumuşak ünsüz ne yapar arkadaşlar? Sert ünsüzle benzeşerek sertleşir. Bu kurala uyulmadığında da yazım yanlışı olur diyoruz. Hemen örnekte daha iyi anlayacağız zaten. Ağaç kelimesine da eki getirildiğinde dikkat ediyoruz. Ağaç da değil ağaç ta oluyor. Neden arkadaşlar böyle oluyor? Şimdi şöyle düşünün. Buradaki Ç sesi yanındaki yumuşak harfi kabul etmiyor. Ben sertim diyor. Senin de sertleşmeni istiyorum diyor. Bu nedenle buradaki D sertleşerek T'ye dönüşüyor. Gördüğünüz gibi D neye dönüştü? T'ye dönüştü. Biz buna başka bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Ne diyelim mesela? Ne diyelim? E, simitçiden örnek verelim. Arkadaşlar simit yazalım şuraya. Simit sözcüğüne G, Ç ekini get, bakın G ekini getirdiğinizde ne oluyor? Olmuyor değil mi? Neden? Buradaki sert olan T yanında yumuşak bir harf kabul etmiyor. Bu nedenle simit C yerine ne yazıyoruz? Simit Ç yazıyoruz. Yani G ekindeki C harfi sertleşerek neye dönüştü? Ç harfine dönüştü. İşte bu şekildeki örneklerde sertleşme, bir diğer adıyla benzeşme vardır diyoruz.
Bir diğer ses olayımız ünsüz türemesi. Bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında veya başka sözcüklerle birleşirken sonundaki bir ünsüz daha ortaya çıkar. Sonuna bir ünsüz daha eklenir. Bu kurala da uymadığımızda yazım yanlış ortaya çıkar arkadaşlar. Peki örnekte daha iyi göreceğiz bunu. Arkadaşlar af sözcüğüne ı ekini getirdiğinizde afı demeyiz, affı deriz. Burada gördüğünüz gibi bir tane F harfi türemiş oldu. Sert bir ünsüz daha türemiş oldu. Af ve etmek sözcüğünü birlikte kullandığımızda af etmek değil affetmek deriz. Yine gördüğünüz gibi bir tane ünsüz daha ortaya çıkar. Başka bir örnek verelim isterseniz. Hal sözcüğüne etmek eylemini getirdiğimizde bu ikisini birleştirdiğimizde nasıl yazarız arkadaşlar? Halletmek diye yazarız. Ve gördüğünüz gibi burada ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bir tane daha L ortaya çıkmış oluyor. Başka örnek vermek gerekirse zan etmek, zannetmek, orada bir tane N ortaya çıkar. His etmek, hissetmek, orada da bir tane S ortaya çıkar diyoruz. Gelelim son ses olayımız ünlü daralmasına. Burası önemli arkadaşlar. Başlıkta yazmadık ama bunu da ekstra olarak vermek istiyoruz. Dikkat edelim. Son hecesi A, E ünlüleriyle biten sözcüklere bakın. A, E, A, E geniş ünlülerdir arkadaşlar. A, E ile biten ünlülere, sözcüklere yor eki getirildiğinde A, E daralarak I, I, U, Ü olur. Arkadaşlar I, I, U, Ü de dar ünlülerdir. Geniş olan bu iki ünlü daralır. Biz bu olaya ne diyoruz? Ünlü daralması ismini veriyoruz. Bu kurala da uymadığımızda yazım yanlışı ortaya çıkıyor. Şimdi örnekte daha iyi anlayacağız. Sulamak sözcüğüne şöyle diyelim. Sulamak sözcüğüne yor eki getirdiğimizde sulayor diye okumayız. Bunu suluyor diye okuruz. Şuradaki A sesimiz ne olur arkadaşlar? U'ya dönüşür. Yani daralmış olur. Bakın A geniş bir ünlüdür. U dar bir ünlüdür. Geniş olan A daralarak ne oluyor? U oluyor. Buna başka bir örnekte biz verelim arkadaşlar. Mesela atla sözcüğüne yor ekini getirdiğimizde arkadaşlar atlıyor diye okumayız bunu. Nasıl okuruz? Atlıyor diye okuruz. Burada ne olmuş oluyor? A sözcüğü neye dönüştü? I, A eki, A ses, e, seslisi I seslisine dönüştü diyoruz. Buna da ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz. Bir başka örnek verelim. Y sözcüğünü düşünelim. Y sözcüğüne yor ekini getirdiğimizde yeyor değil, yiyor deriz. Burada ne oldu arkadaşlar? Yine E sesimiz i'ye dönüştü. Yani daralma meydana geldi diyoruz. Başka bir tane daha örnek verelim arkadaşlar. Hemen bakalım. Demek yani söylemek anlamında de sözcüğüne yor ekini getirdiğimizde deyor değil diyor deriz. Ve burada da ne olur arkadaşlar? E sesi daralarak i'ye dönüşmüş olur. Bu şekilde örneklerimizde ünlü daralmasını anlatmış olduk. Biz yine de bir tane daha örnek verelim isterseniz.
Mesela kaplamak sözcüğünü dikkat edelim. Kapla sözcüğüne yor ekini getirdiğimizde kaplıyor değil kaplıyor deriz. Yine buradaki a daralır. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Ünlü daralması ismini veriyoruz. Şimdi arkadaşlar öğrendiklerimizi iki etkinlikle pekiştirmeye çalışalım. Yazım yanlışlarını bularak doğrularını boşluklara yazmamızı istemiş. Benizin solmuş hasta mısın? Arkadaşlar beniz i in ekini aldığında benizin değil benzin diye okunur. Benzin solmuş denir. Bu nedenle burada bir ünlü düşmesi olması gerekiyor ve burada hata yapılmış. Buraya baktığımızda yoğurtlu meyve, yoğurdu meyve ile karıştırıp yiyor ifadesinde yoğurtu değil yoğurdu demesi lazım. Yani burada ne olması gerekiyor? Bir yumuşamanın olması gerekiyor. Aynı şekilde burada yiyor yerine yiyor demesi gerekiyor. Burada da bir daralmaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu özlediğimizi, özlediğimi his etmiş ifadesinde burada bir ünlü türemesine ihtiyaç var. His etmiş değil, hissetmiş şeklinde yazılmalıdır arkadaşlar. Öğretmenimiz çevreyi temiz tutmamız gerektiğini söylüyor değil. Ne olması gerekiyor arkadaşlar? Burada bir ünlü daralmasına ihtiyaç var. Söylüyor demesi lazım. Yani E sesinin Ü sesine dönüşmesi gerekiyor. Yani daralması gerekiyor. Simitçinin arabasında simit kalmamış. Dikkat edelim arkadaşlar. Simitçinin olması gerekirken simitcinin demiş. Halbuki burası ne olacak? Simitçinin olacak. Peki buradaki hata ne arkadaşlar? T nedir? Serttir. T'nin yanındaki C'nin sertleşerek Ç'ye dönüşmesi gerekiyor. Çiçeğe vazo almamız gerektiğini söyledi. Burada da arkadaşlar bakın gerektiğini değil gerektiğini olması lazım. Yine bu olay nedir? Ünsüz benzeşmesidir. Gerektiğini değil gerektiğini olacak. Neden? K sesi yani şuradaki K harfi yanındaki D'yi kabul etmez. Onun T'ye dönüşmesini yani sertleşmesini ister diyebiliriz. Akılından bir sayı tutup ifadesinde ünlü düşmesi vardır. Şuradaki i'nın düşmesi gerekiyor. Aklından diye yazılması gerekiyor. Bakalım onu ikiye böler misin? Başka bir hata yok. Kar yağışı nedeniyle evlere hapis olduk ifadesinde bakıyoruz arkadaşlar. Kar yağışı nedeniyle evlere hapis olduk. Hapsolduk demesi lazım. Yani şurada da bir ünlü düşmesine ihtiyaç var. Hapis olduk değil, hapsolduk şeklinde yazılması lazım ve buradaki i sesinin düşmesi lazım. Bu olayda nedir arkadaşlar? Ünlü düşmesidir. Evet arkadaşlar, son etkinliğimizle konumuzu tamamlayacağız ve pekiştireceğiz.
Bize verilen örnek cümlelerde hangi ses olayının olduğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Sabahtan beri seni soruyorum. Sabahından yerine arkadaşlar ne olmuş burada? Tan olmuş. Yani şuradaki D sertleşerek T'ye dönüşmüş. Bu olayın adı nedir arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesidir. Bu nedenle burayı işaretliyoruz. Kardeşim bu rengi çok sever. Renk sözcüğünü düşünelim arkadaşlar. Renk sözcüğü normalde K sesiyle biter. Fakat burada K yumuşayarak G'ye dönüştüğü için bu olaya da ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması. Kapı sesini duyunca Özge geldi zannettim. Normalde zan ve etmek sözcükleri birleşince zannetmek oluyor. Bir tane daha N'nin türediğini görebiliyorsunuz. Bu olayda ne diyoruz? Ünsüz türemesi diyoruz. Sokağı güzelce temizlemişler. Sokak sözcüğü K sesiyle biter arkadaşlar. Fakat burada ne olmuş? Ee, yumuşak G, e, sokakı yerine sokağı olmuş. Yani K sesi yumuşayarak ne olmuş? Yumuşak G'ye dönüşmüş. Biz bu olaya ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması adını veriyoruz. Aradıklarımı bir türlü bulamıyorum. Arkadaşlar bakın. Burada neye dikkat edeceğiz? Bulamamak. Bulamıyorum değil, bulamıyorum. A neye dönüşmüş? I'ya dönüşmüş. Bu nedenle burada ne var arkadaşlar? Ünlü daralması söz konusu. Yolun ağzında kaza olmuş. Ağzında değil ağzında. Ağız sözcüğündeki ı sesi düşerek ağzında olmuş ve burada da bir ünlü düşmesi söz konusu olmuş. Gerçekten güzel bir etkinlik. Bence tüm konuyu özetleyen bir etkinlik oldu. Umarız sizler için de faydalı olmuştur. Yine Türkçenin, dil bilgisinin farklı konularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.